Bugün Hatayspor yönetimi olarak yönetim kurulumuz Ömer hocamız ve ekibiyle 2 yıllık daha görevi uzatma kararı almıştır. Atakaş Hatayspor'umuzu ligde iddialı duruma getiren ve bundan sonraki yıllarda da başarılı olacağına inandığımız bu ekiple, bu kardeşlerimize yolumuza devam edeceğimiz için biz de Atakaş Hatayspor camiası olarak çok mutluyuz. Ben şimdiden çalışmalar için tekrardan başarılar diliyorum.
Bundan sonraki süreçte de inşallah yönetim kurulumuzla birlikte Hatayspor'u daha iyi yerlere taşımak, yine futbol izleyicilerine keyifli futbol izlettirmek, hem futbolcu yetiştirmek hem kendimizi geliştirmek için burada çok sağlıklı bir ortamda çalışıyoruz. İnşallah iki taraf için de hayırlısı olur. Allah bizleri inşallah mahcup etmez.
Yine başarılara imza atacağımız bir dönem için uzatma kararı aldık. Ve kendisiyle birlikte inşallah daha büyük başarılara adım atacağız. Bugün eğer Atakaş Hatayspor'un ülkedeki tüm olumsuzluklara rağmen, futbol anlamında yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen bizim gibi genç bir ekibi buralara getirdiyse biz de umut ediyoruz ki kendi ve ekibiyle birlikte Sayın Onursal Başkanımız Lütfü Savaş ile birlikte biz daha iyi yerlere ulaşacağız ve daha iyi şeyler birlikte imza atacağız.
Atakaş Hatayspor'un başarısında en önemli faktör doğru bir organizasyona sahip olması bence. Doğru insanlar bir arada, herkes en iyisini yapmaya çalışıyor. Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan da hem çok çalışkan hem kendisini geliştirmiş, geliştirmeye de devam eden birisi. Bu sezonu beraber çok iyi geçirdik. 2 yıl daha beraberiz. Yine yeni başarılar olacağına eminiz. Hayırlı olsun diyorum herkes için.
Doğru insanların buluştuğu bir kulüp olduğumuzu hep iddia ettik. Bu lige tat ve kalite getireceğimizi söyledik. Bütün bunların doğru insanlarla olması gerektiğine inanan bir kulübüz. Onursal Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın liderliğinde puzzle'ı oluşturan ve resmin büyüğünde güzel şeyler ortaya çıkan bir kulüp olduk. Bu olayda emeği geçen başta Onursal Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş, Sportif Direktörümüz Fatih Kavlak ve Ömer Erdoğan ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Dünya genelinde şeyiz yani.
Abi şimdi objektif baktığın zaman şu an
Klas oluruz,
Mı attık kendimize?
Yok başkanım.
Yok, o kadar da değil başkanım. En güzel ki Kamara'nınki gibi.
Kamara'nınki Mama Leofik
Kamera'nınki 2020 Ağustos kampından itibaren çalışmalara başlayan Sayın Ömer Erdoğan ve ekibinden çok memnunuz. Ve o günden itibaren takımımız Süper Lig'de büyük aşamalar kat etti. Şu anda da ligde 6. durumdayız. Biz ekip olarak hocamızın hem kendisinden hem de ekibinden gerçekten çok memnunuz. Bu yolda daha kat edeceğimiz çok kilometreler var. Bu nedenle 2 yıllık daha Ömer hocamız ve ekibiyle arkadaşlarımız sözleşme imzalamıştır. Hem Atakaş Hatayspor camiasına hem de Ömer Erdoğan ve ekibine teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz ve bundan sonraki sportif dünyada başarılar diliyoruz. En kötü günümüz bugünkü gibi olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler başkanım.
Evet, başta Onursal Başkanımız Lütfi Savaş Başkanıma, yönetim kurulumuza, sportif direktörümüz Fatih Kavlak'a bize güvendikleri, inandıkları için ve sözleşmemizi 2023 Mayıs ayına kadar uzatıldığı için çok teşekkür ederim. Bu kısa dönemde yönetimimizle birlikte çok güzel işlere imza attık. İnşallah bundan sonraki süreçte bu başarıların devamını getiririz. Hatayspor'umuzu daha yerlere getiririz. Burada olmaktan çok mutluyum. İki taraf için de hayırlısı olsun. Allah bizleri utandırmasın.
Şampiyonluğu çekildi.
Başkanım bir tane de böyle yapalım.
Birlikte kalırız dedik. Onu söyleyeyim.
Abi 600 oldu ya. İkincisi sen söyle.
Ömer Hoca'nın yanında biz şey kaldık. Allah utandırmasın.